Bu oyun YouTube'a gider arkadaşlar. Abone olup desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Eğer ekstradan desteklemek isterseniz de yorum yapabilirsiniz. Eyvallah. Öpüyorum hepinizi. Syndra iyidir. Syndra severiz. Karşıya göre belki phase rush alırız. Bakalım. Burada bana skill atmaz herhalde. Atar mı? Attı. Çok gerginim chat. Lux S'si dodge'layacağız. Çok yakındı be. Oh. Güçlü adam sadece. Ay çok güzel hareketti. Tebrik ediyorum rakibimi. Bu ne ya? Adam faker chat. Ya yapma şunları ya. Bu sefer tutturduk sonunda be. Gel gel Nunu. Q falan atacak minyonlara, koş. Gelin savaşalım bak. Support avantajımız var.
An enemy has been slain.
Oğlum atlasa. Aa, o da olur.
You have been slain.
Vur lan, ne kaçıyorsun? Hadi Nunu penta. Geliyorum geliyorum. Bot alayım.
Enemy double kill. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
W'su doldu kesin ya. Hadi bir şeyler yap. C C M C bir şey yok mu?
An ally has been slain.
Yokmuş. <laughs> Allah Allah. Allah Allah.
An enemy has been slain.
<laughs> What the fuck. Öldüm.
You have been slain.
<clears throat>
This is what I live for.
Bir base atalım, şu item bitsin artık ya. Oh. Bunda Merc spotları var.
You have slain an enemy. Easily. Double kill.
Nice. G G. Good job, good job, good job.
People fear what they cannot understand.
Öldüm galiba. Değil. Merc spotlarına güvenim tam. Nasıl değiyor ya? Nasıl değiyor ya?
Shut down.
O Rakan W'su nasıl değdi bana? Yalan attı valla. Trolledim ya tüh. E harcamıyorum. Voli'nin otta beklediğini sanmıyorum ama garantiye alalım. Üstüme atlama. Voli çok güçlü. <laughs> Otta bekliyormuş. <laughs> Aşağı flash atar o.
Dominating.
Atmıyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Herkeste merc botları var. Karşı top lane gelecek şimdi. Öleceğiz ama. Bir şey göremiyorum. Ward atıyorum, onun bile sesi gelmiyor ya. Smoke screen O P ya. Of, damage'e bak. Öttürdüm. Ay.
Shut down. Enemy double kill.
Aa! Bizim support? Ha.
You have been slain.
Lan <laughs> M F gitsene.
Shut down.
Lux'ın flash'ı yok ama nasıl ulaşacağız o adama bilmiyorum.
More. I can be so much more.
Nunu fed fakat yapar mı sizce ya Nunu chat? Midi alıyorlar.
Your turret has been destroyed.
Kışacağım burada ya, hissediyorum. Ay o ne?
Shut down.
Ne yapıyorsun lan?
Enemy has been slain.
Nunu?
Enemy rampage.
Bu bizi yer. Hey.
Let them try to stop me. An enemy has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain.
Yapmıyor muyuz ya? Niye kovalamıyoruz? Her şeyini kullandı adam. Beni keser mi ya? Ignite'ı var mı? <gasps> Kesme lütfen beni.
An enemy has been slain.
Bak çok pingledim. Görün onu.
An enemy has been slain.
Oha. Kim bizde bu kadar vuruyor ya? Ben anlamıyorum. Lux'ın skill'lerine dikkat etmek lazım. Arkada uyuyoruz. Çok damage yiyoruz sonra.
By force of will.
Güzel. Gnar'dan çok güzel zaman kazanma. Ya. Bir tane E atılır gibi. Cooldown'ı gelir adamlara gelene kadar. Aldık ya. Oh, fightlıyoruz bir daha. Yandan gelen sinsi bir Syndra. Allah. Graves ne yapıyorsun? Gördüm ne yaptığını.
Ally has been slain.
Şunu bir çek ya Lux. Ne oluyor ne oluyor? Smoke screen çok O P. Harika ulti Naru'dan. Hayır! Stun attım. Nunu'nun Q'su dört saniyeymiş. Vurmayın. Çok korktum.
Orada bir şeyler oluyor. Neler oluyor? Harika. Mancını kesmek isteyen var mı? <laughs> Çok iyi bir stun gelir orada. Oo, Zaya'dan harika re.
I am in control.
Nar gelemiyorum.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Geliyorum. Outplayed. <laughs> Hayır. Oo, M F biraz iyi mi vuruyor? Aa. Senin için bu. Canım M F. Graves hayatta outplay oluruz ya. Ne oluyor? Ah, ne oluyor?
An enemy has been slain.
Rakan!
Killing spree.
Güzel. Bak bağdaş kurduğumuzdan beri ölmedik.
Destroyed a turret.
Dikkat meselesi ya bu oyun. Devam mı?
Inhibitor.
Devam gibi. Devam edemeyiz bu arada. Vur. Bir base, bir base atalım. <clears throat> Void şart bu arada. Katılıyorum. Yine yaptık yapacağımızı. Bu Drake geliyor. Baron'a girelim bence. Gizmo ikinci ay yayınlar kral hashtag temiz Twitch. Tolga K gelmiş. Klinks gelmiş. Hoş geldiniz abi. <clears throat> Çok kötü benden. Niye Lux atmıyorum ki ya?
Ally has
Sonya basabilirdi bu arada bizim çocuk. M F ne vuruyor ya?
Fear
Şuradan bir dolanayım bakayım ya. Neler oluyor? Şuradan biri geçecek gibi hissediyorum çünkü.
Rampage. I am in control.
Burada mısın kral? Beni görmedi kimse. Beni görmedi. Şuradan Lux'a bir koydum. Sana ulti atsam kaç vururum acaba? Dur. Dur aşağı ineceğim dur. Sen de gel. Hoş geldin. <laughs>
Triple kill. An ally has been slain.
Sen solo killersin ya onu. Sanki. Geliyoruz. Ya. Biraz daha oynasaydık keşke. Açık aslında bitler de ekrana koymadım yani hiç bit atılmıyor diye. Eyvallah, teşekkür ediyorum. <clears throat> Bu oyun YouTube'a gider arkadaşlar. Abone olup desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Eğer ekstradan desteklemek isterseniz de yorum yapabilirsiniz. Eyvallah. Öpüyorum hepinizi.